Sakalı bu kapatsın abi.
Evet, iki gün önce yaşadığımız gerçekten bölgemizin en büyük afatlarından birini Türkiye'de yaşamış bulunuyoruz. Biz Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak oda başkanlarımızla beraber bir kriz masası oluşturduk. Buradaki amacımız Sivas Esnaf Sanatkarı gerçekten gönlü bol, eli bol yardım etmek için çırpınıyorlar. Biz de bu yardımları yerine ulaştırabilmek adına bugün bu kriz masasını oluşturduk. Oda başkanlarımızla beraber bütün deprem bölgelerine neler yapabiliriz, nasıl yardım edebiliriz? Onun istişaresini yaptık. Bugün önemli kararlar aldık. Allah izin verirse ilk yardımımızı yarın öğlen jandarma binamızın önünden Adıyaman'a göndereceğiz. Daha sonra da AFAD'la istişare içerisinde olarak Sivas Valiliği Belediyesi ile beraber deprem bölgelerinde yardıma neye ihtiyaç varsa onların listesini alarak Sivas Esnaf Sanatkarı adına topladığımız nakdi yardımları bu malzemeleri alarak yönlendireceğiz. Ben bütün ülkemize geçmiş olsun diyorum. Bundan sonra Yüce Rabbim bize böyle afat daha göstermesin. Gün birlik günü, gün beraber olma zamanı. Ben Sivas Esnaf Sanatkarı'na teşekkür ediyorum. Gerçekten herkes elinden ne geliyorsa yardımcı olabilmek adına sabahtan beri Esnaf Odaları Birliği'ne telefon açıyorlar. Oda başkanlarımıza telefon açıyorlar. Odalarımıza telefon açıyorlar. Biz de bunu koordineli şekilde buradan bu kriz masasından yardıma muhtaç depremzadelere ulaştıracağız. Ben tekrardan Türkiye'mizin, hepimizin başı sağ olsun diyorum.